İkisi de aslında orta koridor ve ikisinin verdiği hasar birbirlerine çok fazlasıyla yakın. Bu arada yakalayabilirler.
Oo, girecek.
Suspect ultisini kullandı. Geri doğru çekmeye başlıyor Apex'i. Gnar geldi.
Zaten oturdu.
Kaja ultisi var üstünde. Sunshine yakalanmış olabilir. Az önce ışınlanmasını kullanmıştı. on saniyesi var ışınlanmasına. Orada Sunshine'de düşürmeye başarıp skor değişikliği yakaladılar. Bay Mavi hamlesini yapmaya çalışıyor. Bay Mavi Lance'u da kesiyor ve Ace geliyor. Bütün oyuncuları düşürdüler. Yoksa Chaos bitirmeye mi geliyor?
Yani söyleyecek hiçbir şey yok. İstedik, isteyebileceklerinden bahsetmiştik. Yani rejinin burada bittikten sonra söyleyecekleri kulaklarımda çınlıyor şu anda. Oyun bitti.
Tankladı kuleyi. Bitti, bitti, bitti.
Oyun bitti.
Çok iyi bir galibiyet geliyor.
Ben inanamıyorum.
Dakika on iki ve Chaos galibiyeti. Lord'un canının on yedi bin altın kaldığını görüyoruz. Arka tarafa doğru girdi. Burada yakalanan bir oyuncu var. Kayus'u yakaladılar. Kesmeyi başardı. Atlas'tan güzel bir ulti. Faşa hamlesi yaptı. İki oyuncuyu da düşürmeyi başarıyor. Yine de düştü. Beatrix'e düştü ama arka taraftan Hampi geldi. Burada Lord'u belki kaptırdı ama Hampi yine de belki de moral olsun diye iki skor alması ee, mutluluk verebilir ama Karo geldi. Bir yerde üstüne Grow düşüyorlar. Artık çok geç. Hem Lord verildi hem skorlar verildi.
Büyük ihtimalle haberdar değil ama Kaosi bütün infoyu şu an takıma sağlıyor. Suspect'i çok iyi kıstırdılar. Bu da bedava bir kill demek. İşte pozisyonlanma ve görüş neden önemli? En net örneği.
Stropan'ı içeri doğru girdi. Burada hamlesi yapıyor derken Hampi arka tarafta bütün oyuncuları kapattı. Yine ultisi içinde kalıyorlar. Burada Grow'u düşürmeye başardılar. Karo'dan güzel bir can yenilemesi. Kayıt üstlerine doğru gitti ama başları dertte olabilir. Bay Mavi burada geri çıkmak zorunda kaldı.
Geride oynamaları lazım.
Oo, Lafi çok güzel girdi. Arka tarafa doğru Suspect almaya çalıştılar. Burada Lafi'nin ölümsüzlüğünün alındığını görüyoruz. Scott işlerinde burada yere sabitlemeye çalışıyor. Lafi çok fazla sardı ulti düşüncesi ama burada Kerry ile beraber skora gidiyorlar. Scott arka tarafa doğru gelip burada kar sopasını bastı. Ama Scott'ın da burada düştüğünü görüyoruz. Geri doğru çıkabilecekler mi belli değil. Beatrix'ten boşluğa doğru bir ulti geldi. Bir hatta iki skor verildi Venüs tarafından. Orta koridorda Swindler'ı yakalanmış olabilir. Karşı geri doğru çekti burada Swindler'ın.
Aa, çok hata.
Evet. Çok büyük hata geldi burada.
Yani olmamalıydı. Lord'dan önce bu olmamalıydı abi. Rakipte, rakipteki combo belli. Daha yeni konuştuk.
Kuleyi kaybettiler bu arada. Venüs takımı alt koridordan Stopa çok güzel bir pozisyona geçti. Şu anda o çalaya gitmemesi lazım. Yakalandı Sigibum.
Yine.
Lolita'dan bir düşüncesi. Burada bir oyuncu istiyorlar ama tam zamanda basılmış bir kar sopası var. Zeyçe'nin canının az olduğunu gördük. Stopa e, çok fazla hasar yediğini gördük ama burada Valentina'nın düştüğünü görüyoruz. Stopa geri doğru ışınlanmasını attı. Raid arka tarafa doğru geldi ama Raid'in başı dertte. Burada Raid'in düştüğünü görüyoruz. Arada kalan oyuncular var. Lafi hala iş yerinde. Çok fazla hasar yedi ve Fredrin çarpını kaçırmıyor ve alınan net bir Lord var.